Oldukları için durmadan ata binerler. Atın üzerinde giydikleri pantolon aşınmasın, birdenbire yıpranmasın, birdenbire bozulmasın diye bu kumaşı kot pantolonunu sığır çobanları için icat ettiler. Bizim şuursuzlar da derhal kabul ettiler. Müslüman bunu giyebilir mi kardeşim? Bu ne şuursuz bir taklittir ya Rabbi. Vallahi yüreğim kan ağlıyor. Ümmeti Muhammed'in kadınları Amerikan sığır çobanlarının giydiği kot pantolonunu nasıl giyer ya Rabbi diye sabahlara kadar uykum kaçıyor benim. Şahsiyetsiz bir millet bu millet. Hele şimdi de gözüme çalınıyor çarşıda, pazarda. Hani bir zaman televizyonda haşa Charlie'nin Melekleri namında rezilane bir diziyi takip etmişlerdi. Charlie'nin Melekleri, melekler, melek namındaki mukaddes varlıkları çırılçıplak fuhuş yapan kadınların ismiyle zikretmeye kalkışmışlardı. İslam dinine bunlar yakışmaz. Müminler bunları kabul edemez. Charlie'nin melekleri diyor hain. Bu çıplak kadınlara sen nasıl melek diyorsun? Bu zaniyelere, bu fahişelere sen nasıl melek diyorsun? Melekler günahlardan katiyen masumdur. Meleklerin dişisi erkeği yoktur. Melekler mukaddes, münezzeh varlıklardır. Günah yoktur onların. Sen nasıl günahkar, zina eden, fuhuş yapan, kan döken, ahlaksız, imansız, çıplak bir kadına melek ismini veriyorsun ve Müslümanların çocuklarına melek deyince çıplak kadınların suretini hatırlatıyorsun. Benim imanımla oynuyorlar, benim itikadımla oynuyorlar, benim amentümle oynuyorlar, benim amentü billahi ve melaiketihi diye imanımla oynayanları, meleklerimle oynayanları, Kur'an'ımla, İslam'ımla oynayanları Allahu Teala kahru perişan eylesin. Kabul etmiyorum, reddediyorum. Şimdi de bu o üç tane çıplak kadının resimlerini yapmışlar. Bir takım konfeksiyoncular, ahmak oğlu ahmaklar, o kadınların resimlerini bir takım kazaklara basmışlar. O üç tane çıplak kadının resmi o kazağın göğsünde duruyor. Bunu da Müslümanların kızları almış giyiyor. Sokak sokak o üç tane resmi taşıyorlar caddelerde. Bu kadar insan aşağılık duygusuna düşer mi?
Üç tane çıplak kadının resmini sen kazağa basıyorsun, elbiseye basıyorsun. Onu da Müslümanların kızları göğsünü kabarta kabarta o Avrupalı Hristiyan üç tane çıplak kadının resmini sırtında ve göğsünde giydiği kazağın üzerinde göstere göstere dolaşıyorlar. Allah'ın laneti altında bulunuyorlar bunlar. Sen nasıl bu harama giriyorsun? Bu ne kadar perişan bir halet ruhiyedir. Yani Avrupalılar bizden daha üstün bir insan mıdır ki ben onun resmini göğsümde taşıyacağım? Niye taklit ediyorum? Niye onlara özeniyorum? Benim onlardan aşağılık tarafım neresi? Niçin onlara özeniyoruz? Niçin onları taklit ediyoruz? Niçin onların artistini kazaklarımıza basıp çocuklarımızın sırtına giydiriyoruz? Hele geçen gün bir yerde gördüm. Yine televizyonda, şu televizyon yok mu? Vallahi ne din bıraktı ne iman bıraktı. Her şeyi mahvediyor. Bir zamanlar çocuklar için hani Joe köpeği, Joe köpeği diye yine saçma sapan bir şey gösterdiler. Bir köpeğin macerası öğretmiş, eğitmiş, yat kalk düş git gel. Bir köpek ya, hayvan bu. Ne olursa olsun bir hayvandır. Hiçbir kıymeti yoktur bunun. Şimdi de o köpeğin resmini çocukların kazağının üzerine basmışlar. Joe köpeğini, o köpek resmini göğsünde giydiği kazağın sırtında gezdirip duruyor Müslümanın çocuğu. Bu ne rezalet, bu ne aşağılık duygusu, bu ne perişan bir millet, bu ne perişan bir millet efendiler. Yapmayın kardeşlerim, Allah aşkına yapmayın. Bunlardan gelecek kârı kabul etmeyin. Alçalmayın, aşağılık duygusuna düşmeyin. Avrupalı'nın köpeğini bir takım konfeksiyon yapıcıları, bir takım konfeksiyoncu arkadaşlar kazakların üzerine basmasınlar. Resimlerle Müslümanların çocuklarını meşgul etmeyin. Günahtır. Buradan gelen para hiçbir zaman hayır vermez. Yahudiler yapıyor diye Müslüman da yapıyor. Hristiyanlar yapıyor diye Müslümanlar da yapıyor. Olmaz böyle şey. Benim modelimi, benim hayatımın, benim harekatımın istikametini Peygamber-i Zişan haber vermiştir. Kimseye muhtaç değiliz biz. Kimse bize rehber olamaz. Amerika'yı, Avrupa'yı rehber telakki etmem, edemezsiniz. Senin rehberin, önderin, senin liderin, senin mürşidin, muallimin, mübelliğin, her şeyin Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'dır. Öbürlerini kabul etmeyin.
Aman ya Rabbi, bu ne kadar bir çöküntüye uğradık biz. Ruhi çöküntüdür bu. Şahsiyetimiz çöküyor, haysiyetimiz çöküyor. Sokaklarda dolaşan kadınlara bakıyorsunuz da hangisi pavyon karısı, hangisi hacının kızı hiç belli değil. Böyle bir cemiyet olur mu ya? Ne Müslüman cemiyeti bu? Sokakta dolaşan kadınların hangisi pavyonda çalışıyor, hangisi ev hanımı, vallahi anlayamıyorum. Böyle şey olmaz. Bizim cemiyetimizi bu kadar tahrip etmelerine fırsat vermeyin. Bizi bu, şimdi sırtına kadar çırçıplak dolaşan kadına bakın. Sırtına kadar çıplak dolaşıyor, aman ya Rabbi. Eskiden şöyle, eskiden diyorum artık anlayınız. Bir Müslüman kadınını sırtına kadar soyabilmek için omuzlarını açıkta bırakıp da bir Müslüman kadını sırtına kadar soyabilmek için elli tane silahın süngüsüyle göğsüne süngü sokmanız lazımdı. Ancak süngü zoruyla, ancak dipçikle, ancak parçalanmak sebebiyle belki soyunabilirdi. Şimdi kendi kendine soyunuyor. Avrupalı gayesine ulaşmıştır. Müslümanların namusunu kaldırımlara dökmeye muvaffak olmuştur kafirler. Vermeyin, fırsat vermeyin. Sırtına kadar çıplak bir kadın dolaşamaz sokaklarda. Bu kadına Müslüman diyemezsiniz. Fırsat vermeyin. Sahip olun yahu. Herkesin kızına, karısına sahip olması lazım. Nedir bu felaket başımıza geldi? Nedir bu rezalet? Nedir bu? Neresi Müslümanlık bunun? Neresi bunun medeniyet? Böyle bir medeniyete lanet ediyorum ben. Sırtına kadar satılık bir kadın gibi sokakta, cariyeler gibi evvelce Mısır'da ve Roma'da satılık kadınlar vardı. Esir pazarlarında satılık kadınlar sırtına kadar çırçıplak soyarlardı ki o kadını satın almaya gelenler görsün de beğensin diye ya. Bu kadar perişan olmaz Müslümanlar. Yapmayın Allah aşkına. Sahip olun biraz nefsinize. Sahip olun biraz neslinize. Yapmayın. Bunun sonu uçurum, bunun sonu felaket, bunun sonu kölelik olacaktır. Bir takım moda evleri, bir takım gazeteler, bir takım deftefileler, güzellik yarışmaları, kainat güzeli falan. Bunların hepsi tamamen Müslümanı imhayı, Müslümanı perişan etmeyi istihdaf eden şeylerdir bunlar. Nasıl aldanıyorsunuz bunlara siz?
Televizyon programları bana örnek olamaz ki. Televizyonda neşredilen programlar beni bağlamaz. Beni Kur'an-ı Kerim bağlar. Bitti. Kabul etmeyeceksin. Tenkit edeceksin, tenkis edeceksin, tahkik edeceksin, tetkik edeceksin ve çoğu zaman dikkat edeceksin. Rastgele her şey kabul edilir mi? Senin kaynağın bunlar, onlar değil. Hazreti Kur'an açık haber veriyor. Vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne. Ayet-i kerime Nur suresinin otuz birinci ayeti. Bir Müslüman kadın dışarıya çıkarken mutlaka baş örtüsünü üzerine alacak ve yakalarına kadar uzatacak. Bu emri veren Allahu Teala'dır. Avrupa değil. Avrupa kim oluyor ki benim kadınıma emir versin? Avrupa kimdir? Vel yadribne, uzatsın, koysun, çek. Avrupa değil. Avrupa kim oluyor ki benim kadınıma emir versin? Avrupa kimdir? Vel yadribne, uzatsın, koysun, çeksin diyor Cenab-ı Hak. Bi humuruhinne, baş örtülerini, ala cuyubihinne, yakalarına kadar uzatsınlar. Baş örtüsünü almadan sokağa çıkmasınlar. Başındaki saçları, boynunu, boğazını göstere göstere sokakta dolaşan bir kadını vallahi cehennemde yakacağım diyor Allahu Teala. Saçlarını gösteremez bir Müslüman kadın. Nasıl beline kadar çıplak dolaşır? Benim hayalim almıyor. Bir millet bu kadar alçalamaz kardeşlerim, yapmayın. Medeniyet diye, asrilik diye Avrupa, çağdaş medeniyet, çağdaş, çağlarını da Allah kahretsin, kendilerine kahretsin bu herifleri. Bizi mahvettiler. Sokakların haline bakın. Kötü yoldaki kadınla bir ev kadını arasında hiçbir benzerlik, hiçbir fark kalmadı. Bu ne rezalet. Onun için haramlara dikkat edeceğiz ve ancak haram etme yetkisinin Allah ve Resulü'nde olduğunu, haram olan bir şeyi de kimsenin helal edemeyeceğini kat'i ve kesin olarak kabullenmek zorundayız. Mesele bitmiştir.
Bu millet mukteda bihini, müfta bihini, yani kendisine uyulan, kendisiyle fetva verilen, kendisiyle amel olunan hususları yavaş yavaş unuttuktan sonra, unutturulduktan sonra, kendi benliğinden koparıldıktan sonra, kendi kaynaklarından kesildikten sonra bu hale gelmiştir. Kendi kaynağımızdan koparıldık. Şimdi sokaklarda çırçıplak dolaşan bir kadını silah tehdidiyle, bir süngü tehdidiyle kapatamazsınız. Evvelce açamazdınız. Evvelce açamazdınız. Düşünün ki bunun o zaman gösterilen dikkatle bugün gösterilen perişanlık arasında itikadi perişanlık var. O zaman inanıyordu kadın. Ben sadece kimin nikahlısıysam ona helalım diyordu. Kocasına helal, benim helalim diye hitap ediyordu. Şimdi sokakta herkesi helal kabul ediyor. Bir Müslüman kadını için yalnız kocası helaldir. Yalnız ona görünebilir. Yalnız onun için soyunabilir. Yalnız onunla baş başa kalabilir. Yalnız onunla halvette kalabilir. Onun dışındaki herkese Kur'an-ı Kerim'in haber verdiği bir takım akrabalar hariç, bir takım sınıflar hariç, geride kalan bütün sınıfları haram telakki etmesi lazım. Bu imana dayanıyor. İmanın yıktınız mı sokaklara dökülüyor, her şey mahvolup gidiyor. Mahrem ve namahrem diye hudutlar vardı. Ve bu hudutlara Müslüman kadını tereddütsüz itikad ediyordu. Mahrem deyince kendisi için nikahlanması haram olan kimseler. Bir Müslüman kadını için babası mahremdir. Mahrem, babasıyla evlenmesi haramdır. Mahrem kelimesi haram kelimesinden geliyor. Yani nikahla evlenmesi haram. Kim bu? Bir kızın babası. Bir baba kızıyla evlenemez. O halde o kız o babaya mahremdir. O baba o kıza mahremdir. Evlenemezler. Nikahları haramdır. Erkek kardeşi mahremidir bir kızın, bir kadının. Erkek kardeşiyle evlenmesi haramdır. Dolayısıyla mahrem olmuştur. Dayısıyla evlenemez, mahremdir. Amcasıyla evlenemez, mahremdir. Süt kardeşiyle evlenemez, mahremdir. Süt dayısı, süt amcası evlenemez, haramdır. Efendim, kayınpederiyle evlenemez, mahremdir. Damadıyla evlenemez, mahremdir. Bunlar sınırlı. Bunu İslam cemiyetleri bilmesi lazım ve bu sınırlara saygı duyması lazım.
Öbür taraftan yabancılar, yabancı kimseler namahremdir. Namahrem, mahrem olmayan demek. Nikahla evlenmesi helal olan yabancı bir adam. Düşünün ki dini celili İslam kadına o kadar ehemmiyet vermiş, onu sımsıkı tutmuştur ki Hanefi mezhebine göre hepiniz biliyorsunuz, bir kadın yanında mahremi olmadan Beytullah'ı ziyarete bile gidemez. Tek başına bir kadın, yanında babası yok, amcası yok, kardeşi yok, dayısı yok, damadı yok, kayınpederi yok. Tek başına kalkmış Beytullah'ı ziyaret ediyor. Milyoner bir kadın, milyarder bir kadın. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey kadın, yanında mahrem olmadan, kardeşin, dayın, amcan, baban olmadan Beytullah'ı ziyarete bile gelme, kabul etmem, seni cehennemde yakarım diyor Cenab-ı Hak. Olmaz. Hudutlara saygı göstereceksin. Saygı, haram hürmet etmek demekten geliyor. Hürmet edeceksin, saygı göstereceksin. İşte kardeşlerim, bu sınırlara saygı duymak zorundayız ki benliğimizi ve karakterimizi, şahsiyetimizi devam ettirelim. Yoksa mahvoluruz. İşte bugünkü cemiyetin halini görüyorsunuz. Ne cemiyeti olduğu belli değil. Şu İstanbul hayatını şöyle bir göz önüne getirin, insan hayatı diye hiçbir şey göremezsiniz. Karma karışık. Karma karışık. Allah nasip ederse haftaya bu mevzunun bir başka cephesini